Vermişti. Ben de dedim ki ya dedim, nasıl beslerim ateşi bu? Bizimkiler dedi ki ya biz besleriz onu hiç.
Evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Mehmet Ali Talat'ı ve değerli arkadaşlarını Türkiye'de ağırlamaktan ve buluşmaktan duyduğumuz memnuniyeti bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Kıbrıs meselesi, Kıbrıs Türk'ünün geleceği Türkiye'de çok yakından ilgilendirmekte ve Türkiye daima Kıbrıs kardeşlerinin mutluluğu, huzuru, onların refah içerisinde hayatlarını sürdürmesine büyük önem vermektedir. Onun için Kıbrıs Türkleri Türkiye'ye ana vatan olarak bakarken biz de onlara daima yavru vatan olarak bakmaktayız. 2004 yılında yapılan referandum Rumların oyuyla reddedildikten sonra maalesef kapsamlı bir çözüme ulaşılamadı ve problem adada devam etmeye başladı. 3 Eylül 2008 yılında bildiğiniz gibi tekrar kapsamlı müzakere süreci başlatıldı. Burada Sayın Mehmet Ali Talat'ın büyük rolü oldu ve bu müzakerelere hazır olduklarını Kıbrıs Türkleri olarak daima söylediler. Ve bu müzakerelerin başlamasından da biz de büyük bir memnuniyet duyduk. Samimi kanaatimiz şudur ki bu müzakerelerin neticesinde liderlerin bir neticeye varmaları ve neticede bir kapsamlı çözümün ortaya çıkması ve bu kapsamlı çözüm çerçevesi içerisinde de bu sene sonunda bir referandumun yapılmasıdır. Yani Türkiye daima çözümden yanadır. Türkiye daima problemlerin süratli bir şekilde çözümünü desteklemektedir. Bunun için de yapılan çalışmaları, müzakereleri başından beri desteklemiştir. Bundan sonra da desteklemeye devam edecektir. Sayın Mehmet Ali Talat'la baş başa ve heyetler arasında yaptığımız görüşmelerde bize yaptığı müzakerelerle ilgili bilgi verdi, istişare ettik, değerlendirmelerde bulunduk. Bunların çok faydalı geçtiğini ve olumlu geçtiğini size ifade etmek isterim. Bildiğiniz gibi Türkiye, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin iyi niyet misyonu çerçevesinde devam eden kapsamlı Müzakerelerin yerleşik parametreler üzerine oturtulmasını daima desteklemektedir ve bunu açıkça da dillendirmektedir. Bu parametreler neler derseniz, bunların başta gerçek anlamda bir iki kesimlilik olduğunu, eşit yetki paylaşımı esası üzerine oluşması gerektiğini ve yeni bir ortaklık şeklinde ortaya çıkması gerektiğini ileri sürmekteyiz. Ve yine ümit edilir ki kapsamlı bir çözüme ulaşılırsa bu çözümün 10. protokolün yerini alacak yeni bir protokollarla Avrupa Birliği'nin birincil hukuku haline gelmesini de Türkiye arzu etmektedir. Şüphesiz ki garanti ve ittifak anlaşmaları Türkiye'yi, Yunanistan'ı ve İngiltere'yi ile ilgilendirmektedir ve uluslararası bir anlaşmadır. O açıdan bu garanti ve ittifak anlaşmalarının devamına da biz Türkiye olarak önem vermektedir. Bütün çözüm ortaya çıkarken unutulmaması gereken bir nokta daha vardır. Bu şüphesiz ki Kıbrıs Türkleri ve Kıbrıs Rumları arasında halledilecek bir meseledir ama bütün Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türk-Yunan dengesinin muhafaza edilmesi ve bütün bu büyük coğrafyada huzurun, barışın, karşılıklı saygı çerçevesi içerisinde ilişkilerin devam etmesine ortam hazırlayacak bir çözümün de ortaya çıkması çok önemlidir. Her zaman tekrarladığımız gibi bir kez daha tekrarlıyorum. Bizim nihai hedefimiz, görmek istediğimiz şey şudur. Adada barışın, huzurun kapsamlı bir çözüm çerçevesi içinde kalıcı barışın gelmesi ve neticede Türkiye, Yunanistan, bütün ada hep beraber Avrupa Birliği içerisinde ayrı bir sütun, ayrı bir işbirliği alanı oluşturulmasıdır. Bu açıdan bu görüşmelerin hızlı bir şekilde neticelenmesini arzu ediyoruz ve bunun mümkünse demin söylediğim gibi bu sene sonunda bir referandumla da halk oyuna sunulmasını görmek istiyoruz. Ben görüşmelerin faydalı geçtiğine bir kez daha size ifade etmek isterim. Bildiğiniz gibi kritik süreçlerde daima Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yetkili ve Türkiye Cumhuriyeti bir araya gelmektedir. İstişareler yapmaktadır. Bunlar her zaman faydalı olmaktadır ve her zaman değerli olmaktadır. İşte bunlardan birisini de bugün gerçekleştirmiş olduk. Tekrar hoş geldiniz. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı büyük bir konukseverlik göstererek bizi bugün heyetimle birlikte burada konuk etti. Gerçekten çok yararlı görüşmeler yaptık. Kıbrıs sorununda geldiğimiz aşamayı özetledik. Biliyorsunuz 3 Eylül 2008'den beri devam eden müzakere süreci Aslında önemli ilerlemelere de tanıklık etti. Tabii ki zor konular var. Takıldığımız, ilerleme olmayan alanlar da var. Ancak ilerleme de olduğunu söyleyebilirim. Bunları ortaya koyduk. Kıbrıs Türk tarafı olarak Türkiye'nin desteğini biliyorduk. Her zaman istişare içinde olduğumuz için bugün burada görüş birliği içinde olmamız bizim için yeni bir unsur değil elbette. Ancak bir kere daha bu teyit edilmiş oldu. Biz bundan son derece mutluyuz. Çünkü düşünün, dünyada bir tek Türkiye tarafından desteklenen, bir tek Türkiye'nin tanıdığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti her alanda Türkiye'nin desteğine ihtiyaç duymaktadır. Ve işte müzakere çerçevesinde de Türkiye'nin desteği bizim için olmazsa olmazdır. Eğer Türkiye'nin desteği olmasaydı biz çok büyük bir uluslararası toplumun karşısında yalnız kalırdık. Müzakere gücümüz de zayıf olurdu. Temel haklarımız da ne yazık ki erozyona uğrardı. İşte bu nedenle Türkiye'nin desteğine büyük önem veriyoruz ve Türkiye'nin desteğini her aşamada yanımızda görmek istiyoruz ve görüyoruz. Bugün burada yaptığımız görüşmelerde de farklı düşünmediğimizi görmüş olduk. Hedefimiz yıl sonuna kadar Kıbrıs sorununun çözümüdür. Yalnız bunun iyi anlaşılması lazım. Bu bizim hedefimizdir. Sonuçta anlaşmaya varabilmek için Kıbrıs Rum tarafının da bizimle işbirliği yapması lazım. Eğer bizimle işbirliği yapmazsa ve Avrupa Birliği üyeliğini kullanarak Türkiye'yi de baskı altına alacağı gibi, bizi de baskı altına alacağı gibi ham hayaller peşinde koşarsa ve bu nedenle de süreci geciktirirse, bunun sorumlusu tabii ki biz olmayacağız ve olmamalıyız. Biz samimiyetle, bütün esnekliğimizle, bütün yapıcılığımızla yıl sonuna kadar Kıbrıs sorununun çözülebileceğine inanıyoruz. Bugüne kadar müzakerelerde özellikle 3 başlık altında, yani 6 temel başlıktan 3 tanesinin altında 30 ortak kağıt hazırladık.
Bunlar büyük bir emek ürünüdür ve bu kağıtların farklılıklarını, bu kağıtlarda yer alan farklılıkları önümüzdeki dönemde görüşerek iyice azaltmak, iyice daraltmak ve üzerinde farklılığımız olan konuları ilerletmek için çalışma yapmak mümkündür ve bunun için zaman vardır. Henüz Ağustos'un ilk haftasına kadar devam edecek olan müzakerelerin, haftada bir olarak planlanmış olan müzakerelerin ve Ağustos'tan sonra da Eylül'de devam edecek olan müzakerelerin ne zaman sonuçlanacağı ortak bir mutabakat haline dönüşmemiştir ama bizim hedefimiz ifade ettiğim gibi yıl sonuna kadar kapsamlı çözümü tamamlamaktır. Kapsamlı çözüm tabii ki halklarımızın oyuna sunulacaktır. Kıbrıs Rum halkının ve Kıbrıs Türk halkının oyuna sunulacaktır ve halklarımızın kabulüyle yürürlüğe girecektir. Bunu yakalamak eğer istekli olursak, çalışırsak mümkündür ve bunu başarabileceğimize inanıyorum. Buna Türkiye'nin verdiği destek beni gerçekten son derece mutlu etmiştir ve tabii ki heyecanlandırmıştır da. Çünkü yıl sonu kapının arkasındadır aslında. Demek ki çok çalışmamız lazım ve çok çalışırken de bir şeyler üretmemiz lazım. Bunun için Türkiye'nin desteğinin bizimle olması son derece önemlidir ve bugün bunun bir kere daha teyit edilmesinden mutluluk duymamam tabii ki mümkün değildir. Bu nedenle ve bu aşamada Sayın Cumhurbaşkanı'na içtenlikle teşekkür ediyorum ve bizi bundan sonraki süreçte de destekleyeceğinden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının refah ve mutluluğunu artırmak için çaba göstereceğinden, her durumda Kıbrıs sorununun devamında da, Kıbrıs sorunu çözüldükten sonra da Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs Türk halkının yanında olacağından emin olarak kendisine içtenlikle teşekkür ediyorum.
Evet, sorunuz varsa alın. Buyurun.
Ben garanti ve ittifak anlaşmalarını soracağım. Yıl sonuna kadar bir anlaşmaya varılabilme umudunu siz Sayın iki Cumhurbaşkanı da ortaya koydunuz ve arzuluyorsunuz. Ama olmazsa olmazlar veya özellikle garanti anlaşmaları konusunda önemli bir gelişme mi var? Yıl sonuna kadar bu umudu taşıyacak olumlu gelişmeler mi oldu? Bunu sormak istiyordum.
Benim demin söylediğim gayet açıktır. Arzumuz, görmek istediğimiz şey, görüşerek, müzakere ederek kapsamlı bir eğer çözüm anlaşması çıkarsa ve bu da yıl sonunda referanduma tabi tutulursa bundan çok memnun olacağımızı söyledim. Ayrıca bazı parametreleri de saydım. Garanti ve ittifak anlaşmaları deyince garanti ve ittifak konuları Kıbrıs Rumlarının ve Kıbrıs Türklerinin meselesi değil. Türkiye'nin, Yunanistan ve İngiltere'nin meselesidir.
İngilizler azaldı. İngiltere en fazla.
Yeni pazarlar, yeni
Kıbrıs.